Herkese merhaba arkadaşlar ben de Bakıma bu gerçek yüzüne bak Videoslar sonra... acaba bakalım kimler var İlk olarak Rüzgar'ın gerçek yüzüne Süper bebek askeri Gör o harbisi Tötü ve anne Ceren'in gerçek yüzüne bak. Asli polisin gerçek yüzüne. Teknolojik süper güçlü halk gerçek yüzüne. Ve arkadaşlar en sonunda süper tankı gerçek yüzüne bakın. ula süper tankı. ula süper tankı süper gücü olur lan? Tabii ki de olur. Ben istesem her şey yok. Ulan Johnny niye diyorsunuz? sen? Bu arada arkadaşlar sen kanalımıza abone olalım. Tüm izlerim de videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Baksana Johnny de var arkadaşlar ve bu inanılmaz süper karakterler olsun. Kötü karakter. Neler Ya bugün çok... Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne la? şöyle bu ne? Bu ağaç kesmek için, kaya kesmek için, her yeri kesmek için kullanılan devasa bir makine. Ula harbiden de öyle arkadaşlar. Şuna bakın ya. yürüyoruz musun? Şu falan. Ulan niye süper bebek askeri gerçek gözünün üstünde duruyor la bu? Ah şöyle. Çünkü süper bebek asker onu kontrol ediyor. Ana ne diyor lan? Ben kaçıyorum Arkadaşlar Rüzgar'ın şu gördünüz mü ya? Ula şura. Bu şura. Ula. Şu Ula. Bak bak. Bana böyle şey yapar. Öperme. Öperme. Anladın mı? Öperme ya. Allah Allah. Neyse neyse. Neyse. Göreceğiz az... ki. Rüzgar'ın gerçek yüzü böyle. Yani baya hem karizmatik hem de çok kız. Arkasında patlama. Şimdi sırada bebek asker. Ama normal bebek asker. Süper bebek asker. John. O zaman bunun şerefine sana bir hareket yapar. Ya da yapmayacağım la. Ya fazla yapma be Allah Allah şöyle ya. Neyse bakalım bu zıplarmada gaz gerek. Gerçek yüzünden arkadaşlar Burada ağırlık bu. Ula, ağırlık. Ağırlık. Ula bu güçlü olabilir la Johnny ne yapacağız? Ula nasıl anladım? <laughs> mini kanı var Johnny mini kanı var arkadaşlar görüyor musunuz ya? Cidden süper mega asker çok süper. Gerçek hayatta nasıl anladım görüyor Önce yarın bakalım para var bakalım. O, o. Ula ula komutanım emirleriniz al. Ula harbi süper müber mega. Bir tane de süper müber mega Johnny şuna bakın arkadaşlar ya gördüğünüz gibi arkadaşlar. Süper mega gazetelerin gerçek yüzü böyle. O zaman sıradaki ne geçeyim arkadaşlar ya. Yani ciddi. Ulan süper bebek kız gerar bir süperle. Çok şaşa Yani evet Johnny yani ben de şaşa olabilirim. Doğru söylüyor olabilirsin. Hele şu. Bu ne la arkadaş? Bu. Neyse süper bebek az kaybetti. Sırada arkadaşlar bir bay oldu. Yanına gitsek mi gitmesek mi? Her türlü gidecek. Yani biliyorum her türlü gideceğiz ama ben korkuyorum. Ben gidiyorum. Ula mermilerini doldur olur korkma. Tamam tamam. Korkmayacağım arkadaşlar. Geçen böyle bir silahım. Böyle bir kılıcım arkadaşlar. Tekrardan Kerem Komiser'in silahlarından bir tanesi. Bir tane elektrikli silah. Çünkü uçar uçar Allah ne yapacağım ben. Hemen şunları da mermilerini dolduralım arkadaşlar. Hemen seri bir şekilde. Zavallıyız. Hani. Baksana şu gözlere bak ya. Kanlı kanlı yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne yap biliyor musun? Ne yapayım şunu ne yapayım? Bir şey yapma. Ola Aslında mantıklı ama en iyisi bir şey yapma. bak gidiyorum. Gel lan şaka yaptım. Tamam şöyle. Ben oraya ne? Galiba. Galiba ben gidiyorum la Hadi la yaparsın. Tamam canım yapacağım yapacağım. Sakin ol izle. Ula. Ve ya. ya. Merhaba. Ee, yapmasam mı lan? Yap la yap. Tamam o zaman yapacağız arkadaşlar. Şu an bana güç vermek için herkes kanalımıza abone olalım. Tüm bildirimleri rica edin. Videomuzu da beğenmeyi unutmasınlar. Arkadaşlar benim bir şey demek istiyorsanız. Bir dakika şey, muhteşem dansımı görmek istiyorsanız kanala. Oh. Tamam Kanalıma bildirin açmayı beni ben de beğenmeyi unutmayın. Tamam mı geldin? Şimdi seni mahvedeceğim. Arkadaşlar bu siyah iksirin altında. O yüzden arkadaşlar ki anlar <laughs> ya Ne yapıyorsun ya? Ceren sen nasıl bir sürü siyah iksir içersin ya? Şimdi sana göstereceğiz ve seni yeneceğiz. Bir daha asla Minecraft'ın şerini, Kral komiserin Fakir Valisi'ni zengini tehdit edemeyeceksin. Ha, göreceğiz bakalım. Hadi bakalım göreceğiz. Ya bakalım buraya. Oh. Arkadaşlar bayağı güçlü vardı arada anne canım. Onu yenebilecek miyim? Kanatları da yok. Ya bakalım. Ya oldu lan. Uçamayacak mısın? Uçamayacak. Zaten uçarsan elektrikli aman birini görürsün bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle al bakalım. Al bakalım. sana gözü göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Veya da canını yenebiliriz hep birlikte. Video yapalım şu an. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle bir güzel göstereyim. Bir güzel gör bakalım. gününü. Aa. Arkadaşlar bayağı düzey. Hadi yapma yaparsın Yapacağım canım merak etme yapacağım. Amokum amokum sevgi. Şuna bu tipine bakın ya. Şu kadar siyah eksiltmiş ya. İçmiş arkadaşlar gözleri kanıyor resmen ya. Gözleri simsina boynası işte her şey Git lan burada git. Aa içeri gidip kötü ceren. Amokum amokum kötü ceren ya. Resmen kötü ceren değil kötü şey daha hani ceren ya. Ya bakalım ya bak al bakalım baka böyle gününü görürsün. Yenmeyi başardık la. Helal olsun arkadaşlar size de. Bana da helal olsun arkadaşlar. O zaman şimdi gerçek yüzüne bakın. Açıyorum arkadaşlar panonu bakalım gerçek yüzü. Bu nasıl bir panon? Bunu arkadaşlar ya görüyor musunuz ya? Aynı arkadaşlar bu aynı zarı gerçek Ay Oyundaki gibi aynıydı. Acaba onun kanatlarını ya Johnny sen biliyor musun ne oldu? Kestiler. Ulan kim kesti ki Johnny acaba? Eksir artık kanatlarını kesti ve eve diyen bir yere hapsetti. Siyah iksirin laneti. Asla kurtulamazlar. Ulan bir gün boyunca siyah iksir içme challenge yap. Ulan ne diyor la Jonisa? Opa. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kötü ve Ceren'in gerçek yüzü böyle. Ceren ne kadar güzel ki? Kötü yani, yapacak bir şey yok. Çok kötü ama gerçekten gerçek yüzü çok güzel arkadaşlar. Bizler onu yüze de puanla ayrıca süper. Ulan mini kanala. Mini kanı falan boşverdi. Sen çok üstündeki şeye bak lan. Dur! Ulan burada da üzerinde. Kötü yuva Ceren'in gerçek yüzüne baktığımıza göre sırada aslı polis var. İyi ki Ceren beni yenemedi yoksa aslı polisi. Ceren seni Zeki fakir öldürebilirdi yani. Yani, resmen şehri kurtardı. Ulan iki kurtardın la. Orada benim binalarım var. Ya Juli yani. Böyle dememez lazım ya. Allah Allah. Ne bu bu sürü. Ula bina değil. İnsan önemli. Değerli yani bir ben... Ulan adı bu kaçacak <laughs> çekecek. Hiç çekecek. Neyse sırada azalmalıyız var. Yani kavga keselim. Evet kavga keselim. Şimdi asıl dövüşe başlıyorum Ulan dur atım hadi. Neyse neyse. Sırada azı polisin gerçek yüzüne bakacağız arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzü nasıl görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Oyun da böyle güzel arkadaşlar. O polisi de çok güzel. Bakalım gerçek yüzü nasıl göreceğiz. Evet ya ben de çok iyi değilim. Ulan senin de hala. İşte diyorum ya ben işte bu. Ulan bunun bunu, ne alakası? Yani bazen düşünüyorum ikimizde de beyin var mı diye. Yok ki. Harbi yok la biz. Ula. Bakalım o zaman açarım para olarak ve ağzı gör. Ooo. Görüyor musun? Ağzı gerçek yüzüne bu kadar da güzel arkadaşlar ya? Çok güzel. Ben size dedim zaten ya. Oyunda da, oyunda da güzel görecek oyunda da güzel ya. 2410 binden kaç puanla üzerin? Ula 10 puan üzerinden la. Onla o. On. Yani arkadaşlar Uyanı Ceren de çok güzel ama çok kötü ya. Evet ya çok niye kötü ya? Neden kötü? Ya eksir yüzünden. Yani siyah eksir. Neyse i̇şte sıradaki. Bu nasıl lan bu? Da? Ulan <laughs> yenersin. Ula yenerim de. Güçlü Hawkman yazıyor görüm. O zaman yenilecek misin yani? Hani bilmiyorum. Eğer bir problem olacaksa Süper Omega'dır müdahale etsin tamam mı? Evet kesinlikle ben etmeyeceğim tamam mı? Et etme ya. Allah Allah. Şimdi et etme. Bu ne ya? bu yüzden gerçekten sırada Hawkman bon var. Hem de güçlü Hawkman bon var arkadaşlar. Ulan güçlü Hawkman. Ne yapıyorsun? Seni yenmeye geldim izi. Ulan dur hemen saldırma la. Ara gel bakalım gel. Kim kimi yeniyor göreceğiz. Al bakalım. Al bakalım, Al bakalım. Al bakalım. Gülü gözecek sen kesiysen ben B'ye kalkıyorum Ondan sonra mı yiyeceğim ben ha Sana mı yiyeceğim Aa arkadaşlar bu ne böyle Aa gel bakalım gel bakalım Gel bakalım buraya güçlü akma Sana bir şey güzel gününü göstereyim güçlü akma Sen kimsin ha Sen kimsin sen Tahta yenebileceğini mi sen Al bakalım al bakalım al bakalım Al bakalım, al bakalım. Bir gününü göstereyim ben sana bir güzel arkadaşlar. Elektrik sigara al bakalım al bakalım. Gel bakalım gel gel al bakalım al bakalım. Şuna gel bakalım al bakalım al bakalım. Yani Hulk modu ye yenebilecek miyiz diye soracak. Yendim lan. Neyse o zaman bakalım gerçek yüzünüz. Şöyle paramını açıyorum o zaman arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. <laughs> Dure la. Bura dur resim la. Ha tamam tamam. Bu lejani görünce sinir. Şuna bak ya. Cidden çok korku. Bu abi korkacak. Görüyor musun şu güçlü ayıp gerçek yüzünü ya. Cidden çok kork. Allah bir daha tuttum. Neyse neyse gördü mü Johnny aynı sana Ula benim ne acaba? Sıradakine geçtik sırada tank var arkadaşlar bugün tankı da gerçek Ula tankın gerçek Ula tankın gerçek yüzü var la. Harbiden de tankın gerçek yüzü var Bakalım da ula kazma kürek Ula buna ne vallahi bir ta Ula tanka saygı duyuyorum İşte tankım güzel değil mi la İlk model çok iyidir lan çok Ula Johnny bir tank senin mi ya Ula bana da ya bu ben de istiyorum ula. Videoyu beğenin herkes bu tanktan inşallah olur Ula nasıl sahip olsun bu tankta herkes biraz mantıklı konuş. He o zaman video beğenin o zaman sadece. He. Tamam işte böyle daha var. Lan biz nasıl hepinize daha Arkadaşlar sizler video beğenirseniz bu tank mega daha çok güçlensin o zaman. Öyle olsun. Ve bizler de her savaşa girdiğimizde savaşı kazanalım. Biz de kazanalım. Biz de kazanalım arkadaşlar. Bakın onu Herkes beğensin. Ben sana her beğeni için bir tane adok edeceksem olur. Ula buradan niye ben? Ben niye daha ya? Uuu. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Tankında şöyle acalım bakalım. Ha, görüyor musunuz? Ula bu tanka saygı duyuyorum la. Arkadaşlar bunu görebiliyor musunuz ya? Çok güçlü ve inanılmaz bir tank arkadaşlar. Neyse neyse bir videomuzun daha sonra gelelim demişken. Ula bu tank mı yaptırmışım lan. Helal olsun yani. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonra gelelim. Sizler alakalıбыз okuyun abone ol. Devam ediyoruz videomuzun bu kalın.